Levent Üzümcü ve ekibi tarihi bir komedi sahneliyor. Osmanlı döneminde geçen İstibdat Kumpanyası'nda Sultan Abdülhamit bir tiyatro ekibinin temsilini sansürlemeye çalışıyor. Oyun şimdiki zamanla örtüşen benzerlikler taşıyor. Seyirciler sanatçıların giderek daha dar bir hareket alanına sahip olduklarını biliyor. Üzümcü, AKP hükümetini eleştiren kamuoyu önünde yaptığı bir konuşma ve sosyal medyadaki paylaşımları gerekçe gösterilerek 25 yıllık hizmetin ardından İstanbul Şehir Tiyatrolarından ihraç edildi. Üzümcü, kültür alanındaki düşünce özgürlüğüne dair karamsar.
Tiyatro, belediyenin bürokratları tarafından yönetilen, repertuarına belediyenin bürokratları tarafından karar verilen, yani hiç tiyatrodan anlamayan insanlar tarafından olan bir yapıya doğru gitti. Yıllardan beri konuşuyorum. Yıllardan beri bu ülkeyle ilgili, sadece bu yönetimle ilgili değil, bu gelen bütün yönetimlerle ilgili olmazları anlatmaya çalışıyorum.
Üzümcü ihracın ardından artık sadece özel tiyatro ekibiyle sahneye çıkabiliyor. Sanatçıya göre daha kötü durumda olanlar var. Nitekim hükümeti eleştiren birçok kişi ya hapse atılıyor ya da çeşitli saldırılara maruz kalıyor.
Türkiye'nin şu andaki durumunu da anlatıyor. Çünkü bir sürü oyuncumuz bu tür şeylerden dolayı özgürce oyunlarını sergileyemiyor. Bir sürü gazetecimiz, bir sürü mizah
Evet, aslında çok şey anlatıyor.
yapan insan kendi mesleklerini sürdüremiyorlar ve özgür düşüncelerini özgürce ifade ettiklerinde farklı yollarla bu engelleniyor.
Türkiye'de 1 Kasım'da yeniden sandığa gidiliyor. Ancak sokaklarda diğer seçim kampanyalarındaki gibi bir atmosfer yok. Hükümetin muhaliflere yönelik sert tutumu ve terör saldırıları Tayyip Erdoğan taraftarı ve karşıtları arasındaki kutuplaşmayı körükledi. Erdoğan yanlıları Cumhurbaşkanı'nın eleştirilmesine anlayış göstermiyor.
AKP'nin yaptığı her şey doğrudur. Tek başına iktidara gelirse Türkiye'nin önü daha açık.
Tabii herkeslerin, her şeylerin yanlışları, hataları var olabilir ama her şeyi karşı tarafta aramamak lazım. Önce kendimizi sorgulamamız lazım. Ben ne derece dürüstüm ve doğruyum? Bunu önce bir iyi bilmek lazım. Ve devlete de saygılı olmak lazım.
Edirne'ye doğru yol alıyoruz. Üniversite öğrencisi Kadir Yavaş bir sonraki hükümet karşıtı gösteriye hazırlanıyor. Oysa 10 Ekim'de Ankara'daki Barış ve Demokrasi mitinginde yaşadığı korkunç anları hala iliklerinde hissediyor. Zira 100'den fazla kişinin ölümüne yol açan bombalı saldırı Kadir Yavaş'ın gözleri önünde gerçekleşmiş.
Yürürken yani biz o sesten kaynaklı geriye çekilirken yerde insan parçalarını gördük. Onların üzerinden atlayarak ilerledik ve hala olayın şokundaydık. Yani anlayamamıştık ne olduğunu. İnsanlar üzerinde korku yaratıp işte ben olmazsam işte bu ülkeye kaos gelir, biz olmazsak bu ülke karışır, işte oluk oluk kanlar akacak diyenler aslında bu katliamın sorumlusudur.
22 yaşındaki öğrencinin ne söylediğine dikkat etmesi gerekiyor. Zira Kadir Yavaş Cumhurbaşkanına hakaretten 11 aylık hapis cezasına çarptırıldı ancak cezası ertelendi.
Hareketi üyeleri dün İzmir'de Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla tutuklanan Onur Kılıç'a destek vermek için eylem yaptı.
Kadir Yavaş davası tüm ülke genelinde geniş yankı buldu.
Hakaret ifadeleri içerdiği öne sürülen basın açıklamasını okuyan 22 yaşındaki üniversite öğrencisi Kadir Yavaş, eylemin ardından gözaltına alındı.
Yavaş Erdoğan'ı hırsız ve katil diye nitelediği için hakim önüne elleri kelepçeli çıkarıldı.
Ben kendimi savunmam isteniyor. Savunmamı kesip işte iki cümle söyledikten sonra tamam tamam deyip seni susturup dosya kapanmıştır deyip direkt karara bağlayan bir tavır içindeydi yani. Bunun bu kadar pervasızca bir şekilde hukukun yani bu şekilde ele geçirilip böyle lehlerine kullanmaları insanı şaşırtıyor yani.
Yavaş, Edirne'de arkadaşlarıyla bir kültür merkezi de işletiyor. Onlar da eleştirel düşüncenin üniversitede bile son bulmasından yakınıyor.
Sınav 2-1 final yapacakmışlar şimdi 1 ve 4'ünde.
Hocaların da aslında biraz baskısı altındayız. Hocalarımızdan beklediğimiz şeyleri bulamıyoruz. Profesörler istediğimiz eğitimi vermiyorlar. Özgür kendimizi ifade edebileceğimiz alanlar yaratmıyorlar.
Şiddet ve baskı ülkede giderek artıyor. Kadir Yavaş gibi genç demokratlar bedel ödeseler de hükümetin politikalarını eleştirmeyi sürdürüyorlar. İstibdat Kumpanyası adlı komedide ise oyuncular sultanı kandırıp oyunlarını sahnelemeyi başarıyor. Üzümcü ise mahkeme yoluyla hakkını aramaya devam ediyor. Gerekirse davayı Anayasa Mahkemesi'ne kadar taşıyacağını söylüyor. Ona göre ülkenin geleceği için verilen mücadele en geç Ankara'daki terör saldırısının ardından başlamış oldu.
Şimdi devleti suçlayanlar hatalı duruma düşüyorlar. Devlet yine hatasız. Devleti eleştirenler sanki olayın suçlusuymuş gibi gösterilmeye çalışıyorlar. Devlet yine hiçbir şeyden haberi olmayan, bir güvenlik zafiyeti bulunmayan, olur böyle şeyler deyip geçecek bir durumda.
Levent Üzümcü gibi demokratların uzun bir soluğa ihtiyacı var. Hükümetteki AKP için perde henüz kapanmadı.